Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 26 Ocak 2022 Çarşamba gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız loto sonuçlarından ve şans topu sonuçlarının çarşamba ve pazar günü açıklanır açıklanması öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. 3, 8, 11, 17, 20 artı sayımız 13, bunlar bizim şanslı numaralarımız. Eğer bu şanslı numaralardan 0 artı 1, 1 artı 0 gibi gruplarda bilirseniz ikramiyeden pay almaya hak kazanabilirsiniz. Şans topu oyununun kolon bedeli 2 liradır. Milli Piyango bayilerinden oynanabilmektedir. Umarım istediğiniz numaralar bu çekilişte çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.